Merhabalar efendim. Tokat'ın Turhal kazasında Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretlerinin sevdiği talebelerinden birisi bulunur. Şeyh Mustafa Efendi. Mustafa Efendi'nin de talebeleri var çeşitli yerlerde, ilçelerde. Bunlardan bir tanesi de Zile'de Ali Efendi. Bu Zile'deki Ali Efendi Cuma günleri hep Turhal'a gider, hem şeyhini ziyaret eder, sohbetini dinler ve Zile'ye döner. Zile ile Turhal arası yaklaşık efendim 22 kilometredir. Ve yine bir gün şeyhine der ki, şeyhim sen hep Hızır Aleyhisselam'la görüşüyorsun, ondan sohbet ediyorsun. Ne olur Hızır Aleyhisselam geldiğinde bana da bir bildir de ben de onu bir anlayayım. Ben de istifade edeyim, bereketleneyim. Peki evladım der Mustafa Efendi. Ve yine bir cuma günü efendim yine Turhal'da gider, Zile'den Turhal'a. Ve beyaz at üstünde ak sakallı ve beyaz bir kaftanlı nurani bir zat gelir. Ve Şeyh Efendi de hemen onu karşılar. Hoş geldiniz der. Sabah namazını nerede kıldınız efendim der. Sabah namazını Mekke-i Mükerreme'de kıldım. Cuma namazını da inşallah arkanızda kılacağım. Ve Şeyh Efendi, peki efendim buyurun der. Ve yanındaki Ali Efendi'ye der ki, Zileli Ali Efendi'ye, evladım bu atı götür ambara ve önüne de çok bol arpa koy. Efendi der, hocam, şeyhim ambarda hiç arpa yok. Evladım vardır, sen git bir bak. Peki efendim der. Atı ambara götürür bir bakar ki bütün ambarların hepsi ağzı beraber arpa dolu. Bunu anlayamaz ve ata arpalarını verir. Sonra efendim sohbet devam eder ve cumadan sonra da Hızır Aleyhisselam efendim orayı terk eder. Ve bizim Ali Efendi der ki, şeyhim hani sen bana bugün Hızır Aleyhisselam'ı gösterecektin? Hay baykuş der. O der işte şimdi geldi ya, bu gelen zat Hızır Aleyhisselam'dı. Sabah namazını Mekke'de kılmış, Cuma'yı burada kılıyor. Ambarda hiç arpa yoktu, ağzına kadar dolu gördün. Bu iki kerameti gördüğün halde Hızır'ı anlayamadın, ben ne yapayım der.